Hemen yiyelim burayı.
Yiyelim kaçalım.
Buradan kaçalım harbiden ya. Burada hep yayıyorlar bir zaman.
Kümük yeni mi düştün?
Yok.
Birisi düştü.
Serdar düştü.
Yok, Serdar'dan sonra.
Yok, bizden başka gelen olmadı. Görmedim ben.
Ben de görmedim.
Hacı perdeyi indir ya, çok parlıyor. Ben de göremiyorum.
Sesler yakınlaştı sanki.
Yok, kulaklıktan öyledir.
Biz buradan uçak birader. 6x var mı?
Bende var.
Bende yok.
Evet, soldan soldan geliyor sesler.
O zaman gitmemiz lazım. Şu taraftan. Yola doğru çıkayım ben.
Gidelim. 6x var mı? 8 buldum. Haydi gidelim. Tamam mısınız?
Evet.
Tamamdır.
Kümük araba var mı orada? Biri arabayı aldı gidiyor.
Var.
Serdar sen yola çık abi. Serdar al hacı Serdar'ı.
Geldim.
Motor var.
Final önlü pişler var.
Arkadan gidelim arkadan. İşaretlediğim yerden geçeriz ya.
Bir sonraki köprü hacı.
Tamam.
Hatta ondan da sonra.
Gidiyorlar.
Hani?
Takip et hacı.
Evet. Nereye gitti la o?
Aha önde.
Devam et. Devam et. Rampayı tırman.
Gitti.
Gitti. Merminiz bitecek.
İki tane üst üste.
Geçti.
Öyle mermi tazeleyek bir yerde. Alan gelmiş lan.
Geldi geldi. O ne lan? Biri ateş etti sanki.
9 milyon burada bayağı var.
Gidek.
Hemen.
Dümdüz devam et hacı. Buradan hacı dereden karşıya geçebilirsin. <coughs> İşarete doğru git dayı ya. Çevir çevir çevir, devam devam.
Aşağıda pezevenk.
Aşağıda ulan kümük tam yerinde şey yaptın, herifler yaydı beni.
Beni de yaydı.
Bana bir tane isabet ederse sıçtım ben.
Planör geldi herhalde. Bir de o çakıyor.
Burada da araba var. Burada da araba var. Sola doğru açıl.
Benim ekran kartımda bir şey var da bağlı.
Var var.
Benim ekran çok kötü oluyor ya.
Sağda ses var.
Göremiyorum onu.
Görüyorum şimdi. Az önce göremiyordum. Battlefield'ı indikten sonra oldu ya.
Hacı sen bir oyunu bilgisayarın şeyini bir hard disk daha bağlatsana.
Böyle yapayım. Duruyorum buraya.
Aynen aynen, buraya girelim.
Kaskımı mahvettiler.
Sorma lan. Ha burada 6x var Serdar çadırın içinde. Arkada.
8 aldım.
Adam kaldırdılar birader.
Ve alan gitti.
Biri inecek herhalde.
Alanın içine doğru uçalım. Ha, karşıda çatışma var.
Adamlar orada. Şuraya dursana hacı.
Kaçırdık lan herifleri.
Sağ tarafta da var.
Sağda nerede?
Drop'u yedi ibneler.
Onlar da gidiyor.
Araba geliyor hacı.
Amına koyayım, bana başkası da çakıyor. Başka bir yerden biri daha çakıyor.
Aynen bro, beni yıktı ibne. Soldan mı sağdan mı bilmiyorum da başkası vurdu ya.
200 tarafı.
Ha beni de vurdu amına koyayım ya. Aynen. Buraya geliyorlar kümük. Herhalde.
Kaldırabilecek misin? Her tarafı sistem bunun.
Kümük olayları.
Her tarafı sisleyelim de görmesinler. Sis atacağım ben.
Atacak sağa solu sisle. Şimdi bunun etkisi geçiyor zaten. Dibimize at.
Amına koyayım. Alandan öleceğim lan. Yavşak çakıyor bir yer.
Of.
Gitmemiz lazım.
Aynen. Arabaya koşalım.
Alan çok kötü.
Arabaya bin. Ulan bağ vurdu ya.
Hadi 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 Serdar koş. Şey Kümük.
Bekle bekle.
Bas enerjiyi abi.
İşaretim de şerefsiz.
Amına kodum beni vurdu ya. Amına kodumun oğlu.
Nereden vurdu ki?
Yolda kenarda evler var ya orada.
Evet.
Ha şura şura. Ha orada duvarın arkasındalar. 4 kişi.
Yavşak ya. Çalın aradan nereden görüyor anlamadım ki. Alan gelecek. Git.
Gidek. Patlayacak gerçi ama.
Yatın ha buraya. Çukura yatın. Yalnız arkanıza da dikkat edin. Orada da o herifler var. Kümük solum.
Ben şu kadarlara bakacağım.
Hacı işaret.
Can bas Serdar, sen can bas.
185'te çatıdalar.
Sen şey yapma, oradan başkası da görüyor seni. Sen çatıya bakıyorsun, çatıda aşağıda başkası da görüyor seni.
Kümük düştüm.
Dur, Kümük şu an herife çalışıyor. Aa, arkanıza da adam düştü. Kümük soldan git, soldan soldan. Soldan çatıdakiler seni görüyor, soldan git. Ağacın arkasına geç. Serdar'ın tam arkasına dur.
Medkit yok ama bende.
Şu karşıdaki çadırlı yere.
Bir tane var bende.
Bak karşıda herif sağa doğru açılıyor.
Attım.
Sağa doğru açılıyor. Kümük kendini çatıdakine gösterme ha, öldü herif. Bak çatıda, çatıda, çatıda.
Arkaya gidelim.
Şimdi siktiler olur.
Şu öndeki çadır var ya, oraya koşun abi. Burası daha 7. Sisle. Serdar sisle. Serdar vuruyorlar seni. Sisle.